Efekan hadi kardeşim yeneceğiz bunların ikisini.
Alperen düzgün oynasana ya, atsana ya, Allah Allah.
Lan sen oynama bilmiyorum ben, şu oynayışına bak.
Gel abi gel gel gol atacağız gel.
Efekan hadi kardeşim git kardeşim, aferin aferin devam et.
Alperen adamın önüne geçsene ya, önüne geçsene bak vuracağım şimdi seni ya, önüne geçsene adamın, Allah Allah ya, Allah Allah ya. Ne oluyor lan, ne oluyor? Anneciğim Alperen sen mi yapıyorsun lan?
Bebek Tepegöz ne oldu lan? İyi misin oğlum, iyi misin?
Aa, başım. Alperen sen mi yaptın?
Bebek Tepegöz ne diyorsun oğlum, manyak mısın? Ben nasıl yapayım?
Biliyorum lan sen yaptın. Seni çok kötü döverim bak ha. Kanka Alperen onu nasıl yaptı, manyak mısın? Alperen yapmadıysa kim yaptı? Hayaletler mi yaptı? Şeytanlar mı yaptı? Allah Allah ben hayal mi görüyorum ya, hayal mi görüyorum ben?
Hayır, ben yaptım.
Bismillahirrahmanirrahim anneciğim.
Hı, yine mi sen kötü bakıcı, sen nereden çıktın?
Nereden mi çıktım? Televizyondan çıktım. <laughs> Gelin buraya, alın size.
Ha, kaçın kaçın manyak bu.
Benden asla kaçamayacaksınız. Gelin bakalım buraya.
Arkadaşlar bu çirkin kadın kafayı yemiş ya. Kafamıza bir şeyler fırlatıp duruyor.
Hanımefendi bakın çok ayıp oluyor, evimize geldiniz eşyaları kırıyorsunuz, yapmayın hanımefendi yapmayın, ayıp oluyor ya, Allah Allah.
Bunlar daha hiçbir şey değil. Bunlar daha başlangıç. Alın size. Efekan'la Ali, siz bana tuzaklar kurarsınız he? Ben size göstereceğim.
Bu ne ya? Polis arayın bir şey yapın.
Sizi benim elimden kimse kurtaramaz ki. <laughs> Gelin buraya.
Saklanın saklanın, masanın altına saklanın, geliyor bu deli kadın geliyor.
Vah vah vah, birileri korkmuş, çıkın şuradan.
Ha? Çocuklar, Ardaların evden bağırışma sesleri mi geliyor, bana mı öyle geliyor?
Sizi mahvedeceğim, çıkın dedim size.
Geliyor Kerem komiser, içeriden deli bir kadın sesi geliyor.
Ardalar evde yok. Çocukların başı belada mı acaba? Gelin bir bakalım içeriye.
Gelin buraya, işte yakaladım sizi. Çıkın dışarıya, çıkın dedim size.
Hop hop, ne oluyor burada? Kaldır ellerini, kaldır.
Aa, ben de siz bir kör olun bakalım. <laughs>
Ha? Göremiyorum. Gözlerim göremiyorum. Anneciğim nerede lan bu? Nerede? Ne oluyor? Ne oluyor?
Beyler koşun koşun, biz yukarıya kaçalım, koşun koşun.
Ne oluyor ya? Bu deli kadın bizden ne istiyor ya? Ne istiyor?
Kerem komiser ne oldu bize? Ne oldu? Göremiyorum anneciğim, göremiyorum.
Kaçın kaçın. Bu kadın şeytan, kaçın.
Çocuklar, Kerem komiser kaçtı. Nereye gittiniz? Tekrardan baş başa kaldık. Gelin buraya.
Kanka geliyor geliyor.
Eyvah bizi sıkıştıracak burada. Çabuk çabuk şurayı kapatmamız lazım.
Ne yapacağız ne yapacağız?
Hayır hayır, çatıya mı kaçsak?
İçeridesiniz biliyorum. Açın kapıyı, açın kapıyı.
Hı? Kapıyı zorluyor. Açacak galiba, kapıyı zorluyor. Beyler kıracak kapıyı, bu kıracak.
Şimdi ben sizi gösteririm. Kaçamayacaksınız benden.
Anneciğim kaçın kaçın, geliyor deli kadın geliyor.
İşte yakaladım seni, gel buraya.
Ali kanka bacağımı tutuyor, bacağımı tutuyor.
Sıkı tutun, ellerime sıkı tutun.
Asla bırakmam, asla.
Bebek Tepegöz gel buraya gel buraya. Hı, hadi koçum benim hadi.
Nereye kaçacaksınız, nereye? Eninde sonunda yakalayacağım Sizi.
Çabuk beyler çabuk, acilen kaçmamız lazım evden, çabuk.
Beni artık çok kızdırdınız. Çatıya çıkıyorum yanınıza.
Geliyor geliyor, çirkin bakıcı buraya bile geliyor, manyak ya.
Ne yapacağız oğlum? Çatıda mahsur kaldık, ne yapacağız?
Eee şimdi ne yapacaksınız? <laughs> Gelin bakalım buraya.
Arkadaşlar geliyor geliyor, tek şansımız var aşağı atlamak. Çabuk gelin çabuk.
Bana ne ya, ben hayatta atlamam. Çok yüksek, çok yüksek.
Bebek de göz atla.
Ali çekil kanka, ben de geliyorum. Aa, bir şey olmadı lan, havuz var, atlayın.
Kanka ben atlayamam, yükseklik korkum var.
İşte yakaladım sizi.
Bebek de göz geliyor geliyor, atla hadi. Anneciğim.
Hiçbir yere kaçamayacaksınız.
Çabuk çabuk koşun koşun, garajda araba var, çabuk çabuk gelin içeriye gelin, çabuk hızlı olun.
Ben size şimdi gösteririm.
Ali kanka, araba dediğim bu muydu oğlum? Ulan biz bu arabayla şuradan okula zor gideriz be. Çabuk çabuk geliyor, çalıştır şunu. Kesin öleceğiz burada, kesin.
Demek arabayla kaçacaksınız he? Ben size şimdi gösteririm. Gelin bakalım. Benden kimse kaçamadı, kimse. <laughs>
Beyler araba çalışmıyor oğlum, çalışmıyor.
Bakıcı geliyor, nasıl çalışmıyor? Kanka çalışsın hadi şu araba, geliyor ya.
Oğlum deniyorum işte deniyorum, çalışmıyor çalışmıyor. Manyak mısın nesin, İnin şu arabayı itin.
Çabuk çabuk gelin arkadaşlar, gelin arabaya yetişeceğiz, yapacak bir şey yok.
Bakalım bizim ufaklıklar neredeymiş? Aa, buradalar.
Anneciğim geldi, itin şu arabayı, itin.
Bas Ali abi, bas bas, geliyor bas.
Hadi oğlum çalış artık çalış artık, hadi oğlum hadi. Çalıştı çalıştı, atlayın atlayın.
Benden kaçabileceğinizi mi sanıyorsunuz siz? Gelin buraya, gelin.
Ali bas gaza, Ali bas gaza. Geliyor Ali, geliyor anneciğim, yakalayacak bizi.
İstediğiniz kadar kaçın. Peşinizi bırakmayacağım, bırakmayacağım.
Araba çok eski, çok yavaş gidiyor.
Okula doğru gidelim, belki orada bize yardım ederler. Bas Ali bas kanka, korkuyorum, bas.
Sabahtan beri tek başıma burada oturuyorum. Okullarda tatil. Yalnızlık çok kötü bir şey. Keşke bir dünyalar güzeliyle tanışıp evlenseydim.
Gir kanka gir gir, okula gir, çabuk çabuk.
Nereye gidebilirsiniz ki? Okula mı kaçacaksınız?
Wow, okul kapalı, çirkin araba çık buradan. Oh, çocuklar ne oluyor?
Baldi lütfen bize yardım et Baldi, lütfen geliyor Baldi geliyor, lütfen yardım et.
Kim geliyor lan? Ne oluyor, ne oluyor?
İşte buradasınız. Merhaba veletler, geldim.
Al işte geldi geldi, kötü bakıcı geldi. Ali lütfen kurtar bizi.
Wow, merhaba hanımefendi, bir sorun mu var acaba?
Sizinle ilgili bir sorunum yok. Lütfen kenara çekilin.
Hayır Baldi lütfen çekilme, kurtar bizi. Kanka güvene güvene Baldi'ye mi güvendik?
Hanımefendi yoksa bunlar size bir yanlış bir şey mi yaptılar? Siz merak etmeyin hanımefendi, ben onların kafasını kırarım ya. Ne yaptınız ulan bu güzel hanımefendiye? Ne yaptınız? Ne yaptınız? Hanımefendiye ne yaptınız?
Ay, ne kadar da güçlü bir erkek.
Baldi bizi kurtar diye geldik, bizi dövüyorsun ya.
Sizi yaramaz bebeler sizi. Bu hanımefendiyi peşinizden koşturmaya utanmıyor musunuz? Hanımefendiciğim siz hiç yorulmayın, ben onların cezasını keserim.
Ay teşekkür ederim. Çok kibar bir insansınız.
Baldi ne oluyor sana Baldi? Aşık mı oldu bu çirkin Cadıya.
Vast ulan, sessiz olun, sessiz olun. Siz bu bebelerin kusuruna bakmayın.
Ay çok tatlısınız. Muah!
Wow, beni yanağımdan öptü. Gördünüz değil mi? Wow.
Baldi bayıldı lan bu.
Baldi iyi misin? Bizi duyuyor musun Baldi, iyi misin?
Sanırım aşık oldum sanırım.
Ay aşkından bayıldı.
Baldi kime diyorum? Ayağa kalk ayağa. Bizi koruman gerekiyordu alo.
Biz niye Baldi'ye göre buraya geldik ya niye? Bunların ikisi galiba birbirine aşık oldu.
Wow, çek o pis ellerini Ali Cabbar. Çekilin ulan hanımefendiciğim. Benimle evlenir misin?
Ay heyecanlandım bak.
İlk gördüğüm andan beri size aşık oldum sanırım.
Baldi kör müsün Baldi sen? Şunun tipine bak.
Beyler gerçi Baldi'nin tipinde de bir sıkıntı var yani.
İkisi birbirine yakışır mı yakışır.
Hanımefendiciğim, yüzüğümü kabul etmeyecek misiniz?
Ay ne kadar romantiksin ya, kabul ediyorum. Evlenelim hadi gidelim.
Wow, tut hayatım elimi, gel gidelim beraber.
Oğlum az önce burada ne oldu? Beyler ben kafayı yiyeceğim galiba. Kafayı yiyeceğim, ne oldu bunlara?
Aha vallahi gittiler.
İyi işte oğlum, kurtulmuş olduk onlardan. Oğlum vallahi yanlış zamaya güzel bir şey yaptık biz.
Baldi'ye bak, gerçekten kurtardı bizi.
Baldi'yi kim kurtaracak şimdi?
Hoş geldiniz güzel çift, ne alırdınız? Hayatım, başka istediğin bir şey var mı?
Yok tatlım, bunlar çok güzel.
O zaman size afiyet olsun güzel çift. Tövbe estağfurullah, bunlar nasıl bir şey? Şeytan mıdır nedir bunlar ya? Canım ben de işte eğitimi çok severim. Öğretmenim kendim.
Birbirimize çok benziyoruz gerçekten. Ben de bakıcılık yapıyorum.
Ayşe yürü kalkalım şurada. Arkada şeytan oturuyor lan.
Dur bakayım, dur dur ne konuşuyorlar dinleyeceğim. Seni ilk gördüğüm andan beri o dazlak kafandan çok etkilendim.
Wow, dazlak demesek olur mu? Benim saçlarım gürdür. Bak kafama üç tel.
Yok yok ben çok beğendim. Kel olman harika. Kafan yumurtaya benziyor ama ben de yumurtayı çok severim.
Wow, canım benim sen de çok güzelsin. E, düğünümüzü ne zaman yapacağız? Yarın müsait misin? Yarın evlensek mi acaba?
Ha, bilemeyeceğim şimdi bak, yarın bakıcılık yapmam lazım Ali ile Efekan'a. Ondan sonra belki olur ama.
E, tamam hayatım, müsait olduğunda beni telefonla arama yeterli. Hemen gidip evlenebiliriz bak.
Aa, Ahmet ikisi evlenecekmiş.
Tövbe estağfurullah. Şunların tiplere bak, bunlar nasıl evlenecek?
Acaba Baldi ile Kötü Bakıcı nerede ya? Nereye gittiler?
Nereye giderlerse gitsinler, bizden uzak dursunlar da.
O değil de vallahi iyi kurtulduk ha.
Çok korkmuştum oğlum ben, çok korkmuştum. Çatıdan atladık lan. Sen atlamadın bebek de bebek. Senin yüzünden yakalayacaktık. Ben ittim seni.
Vallahi az daha yakalanıyorduk ha.
Manyak mıdır nedir, musallat oldu bize, televizyondan çıktı geldi.
Ama arkadaşlar ondan iyi kurtulduk değil mi? Yorumlarda yazın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Böyle videoların devamı için bildirimleri de açın.
Bu bakıcıyı hep beraber delirtelim mi, onu da yorumlarda yazın.
Aklımda çok süper bir fikir var. Bakıcı ile Baldi'yi bir anda delirtebiliriz ikisini de. Aynen kanka, bir gün boyunca iki tane şaka yapalım.
Olur olur, çok güzel olur. Arkadaşlar siz de ister misiniz, yorumlarda yazın.
O zaman arkadaşlar çok yorulduk ya kaçmaktan, videonun sonuna geldik.
Bu video lütfen rekor beğeni gelsin. Başımıza neler geldi ya, çok korktuk.
Aynen öyle arkadaşlar, bize destek olan herkese yorumlarda kalp atacağız.
Ee, o zaman şey diyoruz, kartlara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz, tamam mı? Bir sonraki
Her şey hazır Aslı'cığım. Evleniyoruz.
Hadi herkes bizi bekliyor. Çıkalım.
Hayır hayır, ne evlenmesi ya, ne evlenmesi?
He, aşk iksiri bitiyor galiba.
Ben seni sevmiyorum, ben Kerem'i seviyorum.
Öyle bir şey yok Aslı. Öyle bir şey yok. Benimle evleneceksin. Şimdi yürü, gidiyoruz.
Hayır hayır, ne oldu sana böyle anneciğim?
Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Hı, işte yakaladım seni. Gel bakalım.
Bırak beni, yalvarırım, bırak beni.
Benimle evleneceksin dedim o kadar. Şimdi iç bakalım şu aşk iksirini he?
Hayır hayır. İsmail canım, çok yakışıklı görünüyorsun.
Sen de çok güzel görünüyorsun hayatım. Hadi gel, herkes bizi bekliyor. Düğünümüze gidelim.
Gidelim hayatım, gidelim.
Çok güzel bir düğün olacak hayatım, çok. <laughs>
Aslı geldim aşkım, geldim. Ne olursa olsun onunla evlenmene izin vermeyeceğim, vermeyeceğim. Seni onun elinden kurtaracağım hayatım, kurtaracağım.
Wow, düğün başlıyor. Çalın çocuklar, çalın.
Oynayın, oynayın dostlarım, oynayın.
Kötü polis sen de gelsene.
Ne kadar güzel bir düğün oluyor.
Kerem komiseri hiç sevmiyordum zaten. Bu kötü polis İsmail çok iyi.
Damat bey, damat bey, sizi de sahneye alalım.
Ha tamam, ben de oynamaya geliyorum dostlarım. Çekilin, çekilin, hop ben de geliyorum. Biraz oynama vakti. <laughs>
Canım kocam benim.
Oynayın, bugün herkes oynayacak, herkes. <laughs> Oynayın lan, oynayın. Kerem, Kerem. <laughs> Neredesin Kerem? <laughs>
Aslan komiserim benim be, aslan komiserim. Biraz şarkı vakti o zaman. Yerinde dur, kötü polis İsmail yerinde dur. O aslı polis seni bulur ya. Yerinde dur ya da yerinde durma. O kötü polis İsmail seni bulur ya.
Vay vay vay, zombi polis arkadaşlarım hoş geldiniz.
Canım öğretmenim, canım öğretmenim güzel çalıyorum değil mi?
Çalıyorsunuz çocuklar, böyle devam, böyle devam. Yerinde dur, yerinde dur.
Yerinde durursan o seni bulur ya.
<laughs> İsmail'e bak nasıl da oynuyor. Canım aşkım benim, oyna oyna canım aşkım benim, nasıl da oynuyor.
Aşk iksiri bitmeden şu düğünü bir an önce bitirelim. Sonrası zaten kolay, bir daha Aslı ömür boyu benim olacak. <laughs>
Aslan kötü polis İsmail komiserim benim, aslanım benim.
Şunlara bak şunlara. Nasıl da oynuyorlar. Göreceksiniz birazdan siz. Göreceksiniz, göreceksiniz. Kimse Aslı'yı benim elimden alamaz. Kimse. Ben size yapacağımı biliyorum. Bu düğün asla olmayacak. Asla. Şöyle şu taraftan mı baksam? Tam kafasına nişan alacağım. Bu düğünü asla yapamayacaksınız. Asla. Aslı, bana bunu nasıl yaparsın? Nasıl? Gerçi Aslı'nın da bir suçu yok. Kötü polis ona aşk iksiri içirdi. Oyna bakalım kötü polis, oyna. Son zamanların oyna Bakalım. Şunlara bak. Bunlar da geçmişler, bir şeyler çalıyorlar.
Yerinde dur, yerinde dur ya. O zaman şarkının sonuna geldik. Nikah memurumuzu sahneye alalım.
İsmail gel hayatım hadi.
Biraz da oynasaydık ya, biraz da oynasaydık.
Birazdan Aslı polisle kötü polis İsmail evlenecek. <laughs>
Benim düğünümde de böyle çalarız değil mi öğretmenim? Benim düğünümde de çalarız.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu nasıl bir düğün lan? Bir sürü zombi polis var etrafta. Ee, yerlerinizi alabilir miyim? Birazdan nikah kıyacağız da yerlerinize geçin lütfen, lütfen.
İşte nikah memuru da geldi. Birazdan sonsuza dek benim olacaksın Aslı'cığım.
Memur bey, kırın artık şu nikahı, kıyın.
Sayın misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada kötü polis İsmail ve güzeller güzeli karısı Aslı polisin nikahına geldiniz. Görüyorum ki hepiniz çok heyecanlısınız. O zaman sizleri daha fazla bekletmeyelim. Hazır mısınız sayın çiftimiz?
Ay memur bey çok heyecanlıyım ben.
Heyecanlı olmanız normal hanımefendi, evleniyorsunuz.
Memur hadi uzatma. Kıy şu nikahı kıy.
Wow, nikah kıyılıyor çocuklar. Duygusal şarkıya geçiyoruz. Bu şarkı kalbimin tek kötü polisine, ömürlük Aslı polisine, ruh eşine.
O zaman siz Aslı polis, kötü polis İsmail evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Aslı hayır de, hayır de Aslı, hayır de.
Tüm kalbimle kabul ediyorum evet.
<laughs> Bu aşk iksiri neymiş böyle?
Peki siz kötü polis İsmail, siz kabul ediyor musunuz?
Ah biliyorsunuz Aslı bana çok aşık. O aşık olduğu için de ne yapsam etsem ya çocuklar ne diyorsunuz?
Evet kötü polis komiserim, evet, evet. <laughs>
Bu nikah asla kıyılmayacak, asla. İşin bitti İsmail.
İsmail!
Kötü polisi vurdular. Etrafa bakın, etrafa bakın. Çabuk, kim yaptı bunu, kim? Etrafa bakın.
Gelin bakalım buraya, gelin gelin, sıra sizde. Al bakalım sana, hı, al sen de. Hepinizin sonu böyle olacak, hepinizin. Alın bakalım, alın, alın.
Hı, Wow, şarkıyı değişin, çalmaya devam edin. Biz bir profesyoneliz, devam edin. Ölümsüz aşklar var da ölmeyen aşık var mı? Kötü polis bile öldü. Güvenme gençliğine, ölene ihtiyar mı? Wow! Sucuklar, sanırım düğün bitti. Ulan düğünde kimse kalmadı. Sadece biz kaldık.
Kim yaptı bunu kim?
He, Aslı benim olacaksın, benim.
İşte bu kadar İsmail. İşte bu kadar. Senden intikamımı alacağımı söylemiştim. Aslı, geliyorum hayatım. Kurtaracağım seni.
Ee, sayın misafirler, aranızda yaşayan var mı? Düğüne devam edelim mi? Bizim ücretimizi kim ödeyecek affedersiniz?
Kerem bunu sen mi yaptın Kerem?
Sen mi yaptın?
Aslı beni hatırlıyor. Geldim hayatım. Geldim. Kurtaracağım seni. Her şey düzelecek aşkım. Her şey düzelecek. Eski günlerdeki gibi çok mutlu olacağız. Çok geldim aşkım. Geldim. Geldim hayatım. Hı! Buradayım aşkım. Geldim.
Kerem, bunu sen mi yaptın Kerem? Sen mi yaptın Kerem?
Ben yaptım aşkım. Ben yaptım. Kurtardım seni. Gel buraya.
Çekil şuradan, İsmail'i vurdun İsmail. İyi misin İsmail?
Hı, Kerem, ben de seni bekliyordum.
Aa, başım.
Aslı bana aşık Kerem, bana. Gel bakalım buraya.
Hı? Hı!
Bugün ikimizden biri ölecek Kerem, ölecek.
Wow, kesin şarkıyı kesin. Şu kapışmayı izlemek istiyorum.
Sana bir daha karşıma çıkma demiştim.
Ben de sana ailemden uzak dur demiştim.
Onlar artık benim ailem, senin değil.
Önce elimden işimi aldın. Bana iftira attın. Beni hapse yolladın. Yetmedi. Aslı'ya aşk iksiri içirip kendine aşık ettin.
İksirle falan değil, o zaten bana aşık.
Başım. Aa.
Birazdan bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Ah Kerem, beni asla yenemezsin. Çok güçlüyüm, çok.
Arkadaşlar çok az zamanımız var bu kötü polisi yenmem için. Herkes videoyu beğensin, kanala abone olsun. Çabuk çabuk hadi arkadaşlar hadi. Bildirimleri de açarsanız çok fazla güçleneceğim.
Eh, düğünümü mahvettin, gel buraya.
Hı, işte başlıyoruz.
Seni paramparça edeceğim. Hıa! Hıa!
Ah, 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 hı, gel lan buraya. Ah.
İşini bitireceğim Kerem, bitireceğim.
O kadar kolay olmayacak. Hı, hı. Kaslı Kerem komiseri tanımıyorsun sen. Gel buraya gel. Hı, hı. Hala çok güçlü. Bunu nasıl yeneceğim? Gel lan buraya gel. Oh, oh yüzüm. Oh, oh göremiyorum göremiyorum. Oh.
<laughs> Zavallı Kerem, al sana. <laughs> Gel bakalım şimdi buraya, gel. O kadar zavallısın ki hala beni yeneceğini düşünüyorsun. <laughs> Gel lan buraya, al sana.
<laughs> Ah, başım.
Ah Kerem ah, seni uyarmıştım. Şimdi işini bitirme zamanı. Acaba hangi silahımla bitirsem? Benim için çok kolay oldu bu.
Aslı seni çok seviyorum.
Şimdi işini bitirme vakti.
Ee, zaman dursun. Şimdi Kerem komiseri biraz güçlendirelim. Ee, kalk bakalım ayağa. İşte böyle. Güçlen biraz daha Kerem. Güçlen, güçlen. Evet, işte bu.
Hareket edemiyorum.
Büyü Kerem, biraz daha büyü. Daha da güçlü ol, daha da güçlü ol. Bu kötü polisten intikamını al. İşte bu, işte bu. Neyse ki tam zamanında yetişmişim. Biraz daha büyütelim, biraz daha büyütelim. Güzel, zaman açılsın.
İşte şimdi başlıyoruz İsmail.
Ne oldu sana böyle?
Kerem komiser bundan sonrası sende.
Kalk ayağa şimdi. Benimle erkek gibi dövüş. Sana diyorum ayağa kalk. Ayağa kalk. Artık bu savaşı bitirme vakti geldi. Gel bakalım buraya İsmail gel. Hı.
Kerem dur Kerem. Kerem dur lütfen Kerem. Dur dur dur.
Oyuncaklarını kırma vakti. Şunları da kıralım. Hı. Gel bakalım gel. Silahların gitti. Uçakların gitti. Şimdi ne yapacaksın ha? Şimdi ne yapacaksın? Al sana. Al sana.
Devam et Kerem komiser, devam et.
Çok güçlü. Gücüm yetmiyor. Tamam dur.
Onu sonsuzluk portalından yolla Kerem komiser. Hı!
Yapma Kerem, yapma Kerem. Hayır, hayır Kerem, hayır yapma lütfen Kerem, hayır.
Hüsamettin kapayabilirsin portalı.
Başardık Kerem komiser, başardık.
Hayır Hüsamettin, daha başarmadık. Aslı hala aşk iksiri etkisinde. Ne yapacağız? Ona ne yapacağız?
Merak etme, onun da çözümü var. Hı! Gel Kerem komiser, gidiyoruz hadi.
Her şey eski haline dönecek mi Hüsamettin? Dönecek mi?
Kerem komiser şarkı çalalım falan mı? Ne yapalım? İstiyor musunuz?
Her şeyi eski haline çevirme vakti geldi. Ameno mi davi vi domina.
Hı? Ne oluyor?
Aa, başım. Ne oldu bana Kerem?
Aslı! Aslı! Aşkım Aslı!
Ee, madem o zaman bütün hazırlıklar var, bir de o zaman sizin için ben şöyle bir şey de yapabilirim. Şöyle hı, tamam, hop, tamam, şimdi oldu.
Baldi, Godzilla, şimdi çalabilirsiniz işte, çalın.
Wow, iki kat para alırım ama bugün iki tane düğün sunduk.
Kerem'le Aslı polisin düğününe hepiniz hoş geldiniz.
Eee ne duruyorsunuz o zaman? Hadi düğün başlasın.
Ulan ya keşke kötü polis evlenseydi ya, Allah Allah. Neyse neyse biz paramızı alacağız zaten. Oynayın hadi oynayın.
Wow wow, Kerem komiser Aslı polis için dağları deldi. Kötü polisi portallardan yolladı. Ve sonunda mutlu ana ulaştılar, ulaştılar, ulaştılar.
Her şey güzel de bu şarkıcılar çok kötü ya. Vay be, sonunda, sonunda oldu, sonunda oldu.
Kurtulduk be, kurtulduk. Ailemiz eski haline döndü. Bugün en mutlu günümüz Kerem komiser, en mutlu günümüz.
Bütün şehre yemek ısmarlayacağım, bütün şehre.
Hüsamettin, her şeyi de nikah memuru nerede kaldı?
Durun durun, ayarlıyorum hemen.
Hı? Evet geldim geldim işte buradayım. Aha da düğün buradaymış, geldim.
Hüsamettin sayesinde artık her şey eski haline dönmüştü. Kerem komiser kötü polis İsmail'i yenmişti ve onu sonsuzluk portalına yollamışlardı. Bir daha asla Kerem komiserlere bulaşamayacaktı. Kerem komisere destek olan herkese yorumlarda kalp atacağız. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Lan ben bu düğüne daha önce gelmemiş miydim ya? Allah Allah. Aa, ulan zombi polisler falan vardı. Şimdi normal polis var. Neyse ya gerçek düğün bu herhalde.
Nikah memuru sen rüya gördün herhalde, rüya gördün.
Efekan, çocuklar size çok teşekkür ederim. Bana çok yardımcı oldunuz.
Ne demek Kerem komiser, elimizden geleni yaptık işte.
Sonunda kurtulduk bu ondan, kurtulduk.
Wow, nikah memuru da geldiğine göre çiftimiz Masaya alabiliriz. Hadi geç bakalım Kerem. Aslı sen de geç hadi. Ulan fazla vaktimiz yok. Sabahtan beri buradayız zaten. İki düğün sunduk ya. İki düğün sunduk. Oturun hadi oturun.
Evet o zaman sıra bende. Sayın misafirler hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada bu güzel çiftimizi nikahını koyacağız.
Evet bravo bravo.
Kerem geçti değil mi her şey? Geçti Kerem.
Geçti aşkım, korkma korkma, bitti. Artık bizi kimse ayıramayacak, kimse.
Emin misin Kerem? Gitti değil mi o gitti.
Eminim aşkım, sen hiç merak etme, eminim.
Sayın misafirler, şehrimizin komiseri Kerem ve şehrimizin polisi Aslı polisi düğününü birazdan başlatacağım.
Memur bey uzatmayın da bir an önce kıyın hadi.
Vallahi ya bir şey olacak diye korkuyorum ben de.
Ne oluyor lan orada? Ne oluyor ne oluyor? Hop hop durun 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 hop. Kabul etmiyorum kabul etmiyorum durun. Bu nikah kıyılamaz durun.
Ne oluyor, sen de kimsin?
Hayır Kerem ne oluyor?
Bir dakika bir dakika hop hop.
Bizi niye çağırmıyorsunuz Kerem komiser düğüne? Allah Allah benim niye haberim yok? Ay abi sus ya, zaten herkes korkuyor.
Ali Ali yüreğim ağzıma geldi be.
Sorun yok değil mi? Sorun yok.
Kardeşim itirazın var senin.
Yok yok düğüne çağırmadılar diye sinirlenmiştim de şu an sıkıntı yok. Hadi kıyın bir an önce nikah.
Memur bey sizdeyiz o zaman.
O zaman başlıyoruz merasimimize. Sen Aslı polis Kerem komiserle evlenmeyi kabul ediyor musun?
Daha önce de etmiştim ve şimdi de ediyorum evet.
Evet dedi, evet dedi. Sen Kerem komiser, bu güzel polis, Aslı polis evlenmeyi kabul ediyor musun?
Aslı'yı gerçekten çok seviyorum. Onu asla bırakmayacağım. Evet diyorum.
Wow, çalın çocuklar çalın. İkisi de evet dedi işte, bir önce bitsin şu düğün, hadi çalın.
Ben de Kare Kafa YouTube kanalım bana verdiği yetkilerine sizleri karı koca ilan ediyorum, hayırlı olsun. Bu kadardı, bitti. Sahne sizin, istiyorsanız oynayın, istiyorsanız evinize de gidebilirsiniz kafanıza göre. Ben görevimi bitirdim sonuçta.
Ee, ne yapacağız şimdi? Pasta falan var mı? Hüsamettin, onu da sen ayarlasana yine ya.
Kerem komiser yeter pasta dolmayı versin ya, Allah Allah yoruldum Allah sizi yapmaktan. Eee ne yapalım o zaman, biz de oynayalım mı ne yapalım?
Vallahi hiç oynayacak halim yok. Çok yorgunum çok.
Ee, evimize mi gitsek ne yapsak?
Hop hop nereye nereye? Önce şu takıları makıları asmayacağınız mı? Hem de bizim şu ücretleri verseniz, sabahtan beri çalıyor. Çocuğun boğazı çıktı ya. Boğazı çıktı, görmüyoruz çocuğun. Sabahtan beri borazan çalıyor.
Benim de parmaklarım kırıldı piyano çalmaktan.
İyi o zaman yapacak bir şey yok. Düğün bitti. Dağılalım evlere. Merak etmeyin. Hepinize söz veriyorum. Daha güzel, eğlenceli bir şey ayarlayacağım ben. Söz, tamam mı? Ama şu an gerçekten çok yorgunum. Sabahtan beri savaşıyorum.
Ben de çok yorgunum. Başımı vurdum zaten. Başım ağrıyor.
Arkadaşlar o zaman herkes yorumlarda Kerem ve Aslı yazıp kalp atsın.
Evet arkadaşlar herkes yorumlarda Kerem ve Aslı Polis tebrik etsin.
O zaman şimdilik videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar böyle videoların devamı için kesinlikle bildirimleri açın. Videolarımızdan ilk siz haberdar olursunuz.
Kartlara tıklayarak da diğer videolarımıza gidebilirsiniz.